Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. İnci Taneleri dizisinin 29. bölüm fragmanı, izleyicileri duygusal bir fırtınanın içine çekiyor. Cihan ve ekibi, yaşadıkları trajik kaybın etkisinden kurtulamazken, bu olay Cihan için tamamen kişisel bir boyuta taşınıyor. Ekibin yaşadığı derin üzüntü, herkesin üzerinde büyük bir etki bırakmış durumda. Dilber ve Yıldız, Zerre'nin güvenliği konusunda endişelenirken, Azem ise uzaktan da olsa onu koruyabilmenin yollarını arıyor. Bu süreçte Piraye, Azem'in romanı aracılığıyla daha önce uzak kaldığı bir dünyayı keşfetmeye başlıyor. Piraye ile Dilber'i beklenmedik şekilde bir araya getiren bu keşif, izleyicilere yeni ve sürpriz dolu anlar vaat ediyor. Azem, Cihan ve arkadaşlarının karanlık dünyada daha da derinlere sürüklenmesinden endişe ediyor. Geçmişten gelen gizemli bir kadın ise tüm dengeleri değiştirecek gibi görünüyor. Bu kadın, hem Cihan hem de ekibi için büyük bir bilinmezlik ve gerilim kaynağı olacak. Yılmaz Erdoğan'ın kaleminden çıkan "İnci Taneleri" dizisi, her perşembe akşamı saat 20.00'de ekranlarında izleyicisiyle buluşuyor. BKM yapımı olan ve güçlü oyuncu kadrosuyla dikkat çeken dizide, Yılmaz Erdoğan'ın yanı sıra Hazar Ergüçlü, Selma Ergeç, Kubilay Aka, Rıza Kocaoğlu, Sera Kutlubey, Bora Cengiz, Yasemin Baştan, Güven Kıraç, Selim Erdoğan, Bestemsu Özdemir, İlem Çıray, Onur Akbay, Mustafa Yıldıran, Ülkü Hilal Çiftçi, Orkuncan İzan ve Furkan Rıza Demirel gibi isimler yer alıyor. Yönetmenliğini Şenol Sönmez'in üstlendiği dizi, sürükleyici hikayesiyle izleyicilerini ekran başına kilitlemeye devam ediyor. Fragmanda, Cihan'ın yaşadığı trajik kayıpla başa çıkma çabaları ve ekibin bu süreçteki dayanışması ön plana çıkıyor. Dilber ve Yıldız'ın Zerre'nin güvenliği konusundaki endişeleri, izleyicilere duygusal anlar yaşatacak. Azem'in uzaktan koruma çabaları ve Piraye'nin yeni dünyası keşfi, dizinin dramatik yapısını daha da güçlendiriyor. Geçmişten gelen gizemli kadının tüm dengeleri değiştirme potansiyeli ise izleyicileri merak içinde bırakıyor. Bu yeni karakterin kim olduğu ve nasıl bir etki yaratacağı, dizinin takipçileri tarafından büyük bir ilgiyle izlenecek. İzleyicileri ekran başına kilitleyecek olan "İnci Taneleri" 29. bölümüyle yine heyecan dolu anlar sunmaya devam edecek. Cihan ve ekibinin yaşadığı dram ve gizem dolu gelişmeler, izleyicilere unutulmaz bir deneyim yaşatacak. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.